Hiç düşündün mü, eğer beynimizin sadece %10'unu kullanıyorsak geri kalan %90'ı ne işe yarıyor olabilir? Gerçek şu ki bu tamamen bir efsane. Beyin tarama cihazları yani fMRI ve PET teknolojileriyle yapılan deneyler insan beyninin gün içinde neredeyse her bölgesinin aktif olduğunu kanıtladı. Ama işin asıl şaşırtıcı kısmı bu değil. Bilim insanları beynimizin kapasitesini artırmanın hala mümkün olduğunu söylüyor. Mesela Londra taksi şoförleri üzerine yapılan bir araştırmada şehir haritasını ezberleyen şoförlerin hipokampus bölgesi büyümüş. Yani hafıza eğitimle fiziksel olarak gelişiyor. Ayrıca beynimiz saniyede 11 milyon bilgi alıyor ama bilinçli olarak bunun sadece 40 tanesini fark edebiliyoruz. Demek ki beynimizin asıl gücü fark etmediklerimizde gizli. Belki de insanlık henüz beyninin kapısını araladı. Ya bir gün gerçekten tamamını kullanmayı başarırsak? İşte o zaman düşüncelerimiz gerçeği değiştirebilir.